Türk futbol takımlarının logolarındaki anlamlar. Futbol takımları şimdiki logolarına karar vermeden önce, tarihte birçok logo kullanmışlardır. Ve bu logolar gelişigüzel değil, birçok anlam ifade edecek şekilde tasarlanmıştır. Bu videomuzda Türk futbol takımlarının logoları son hallerini alana kadar, hangi süreçlerden geçtiğinden biraz bahsetmek istedik. İşte kulüplerin logolarında bulunan çizgi ve renklerin tarihi ve anlamları. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız, iyi seyirler. İlk olarak Bereket Jimnastik Kulübü adıyla kurulan takımın ilk kulüp başkanı Mehmet Şamil Bey, doğadaki birbirine en zıt iki renk siyah ve beyaz olduğundan, takımın renklerinde bu iki rengi barındırmak istemiştir. İlk şampiyonluğunu jimnastik alanında aldığından, takımın logosunda Jimnastik Kulübü'nün kısaltması olan J ve K harfleri eklenmiştir. Beşiktaş Kulübü, tescillenen ilk kulüp olduğundan logosunda ay yıldız taşıma şansına sahip olmuştur. 1952'de Yunanistan ile yapılan bir milli maç sonrası Başbakan Adnan Menderes tarafından, logosuna Türk bayrağı eklenme hakkına layık görülmüştür. Kurulduğu dönemde Fenerbahçe'nin penaltı kralı olan Topuz Hikmet tarafından çizilen bu logonun içindeki 5 renk birçok anlam taşımaktadır: kırmızı, yeşil, lacivert, sarı, beyaz. Logodaki kırmızı renk, Fenerbahçe'ye olan sevgi ve bağlılığı anlatmaktadır. Beyaz çerçeve, temizlik ve açıklığı anlatır. Sarı renk kulübe duyulan gıptayı, lacivert renk de asilliğin simgesidir. Ortadaki yeşil palamut bitkisi, Fenerbahçe'nin gücünü anlatmaktadır. Şevki Ege tarafından çizilen ilk logo, ağzında top olan kartal figürüydü. Taraftarlar tarafından sevilen bir figür olan kartal, logoda beğenilmedi. 1923 yılında lise öğrencilerinden Ayetullah Emin tarafından geometrik şekiller ile G ve S harflerini barındıran bir logo tasarlandı. İlk renkleri kırmızı beyaz olan Galatasaray, Türk bayrağından esinlenerek bu renkleri seçmiştir. Ancak daha sonrasında, sarı siyah olması tartışılmıştır. Bu tartışmalar sonucu en son sarı kırmızıya karar verilmiştir. Bu renklerin öyküsünü Ali Sami Yen, ateşin içindeki sarı ve kırmızıya benzetilen saka kuşunun başı ile kanadı ile ilişkilendirir. İdman Ocağı ve İdman Gücü kulüplerinin kararsızlığı ile başlayan logo ve renk seçimi süreci zorlu bir süreç olmuştur. Defalarca toplantılar yapılarak renk ve logoya karar verilememiştir. Sonrasında İdman Gücü temsilcilerinden bir renk, İdman Ocağı temsilcilerinden bir renk alarak şimdiki Trabzonspor renkleri belirlenmiştir. İdman Ocağı temsilcileri, bordo renk isterken, İdman Gücü temsilcileri açık mavi rengi seçerler. Sonrasında kulüp rengi olarak bordo mavi belirlenir. Sonrasında T ve S harflerinin birleşimini barındıran şimdiki logo ortaya çıkar. Bursaspor'un renkleri 1963 yılında yeşil-beyaz olarak belirlenir.
Belirlenen logodaki Bursaspor yazısının alt kısmındaki 5 yıldız, bir araya gelerek Bursaspor'u oluşturan 5 kulübü simgelemektedir. İstiklal Spor, Acar İdman Yurdu, Demirçelik Spor, Akın Spor ve Pınar Spor. Gaziantepspor logosu, Türk Kurtuluş Savaşı ile bağlantılıdır. Kulübün renklerindeki kırmızı kan kırmızısını, siyah ise matemi simgelemektedir. Üst kısımda bulunan anıt, Gaziantep şehrinde bulunan Şehitler Anıtı'nı simgeler. Armanın üstündeki çizgiler, Gaziantep Kalesi'ni anlatır. Logonun ortasındaki Şahin kuşu, ülkeyi Fransızlara karşı savunmada etkin rol oynayan Mehmet Said'in lakabı Şahin Bey'den gelmektedir. Konyaspor, tarihte Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan bir şehirdir. Bu sebepten, bu takımın simgesi Anadolu Selçuklu Devleti'nin simgesi olan çift başlı kartaldır. Logonun alt kısmında bulunan buğday figürleri de Konya'nın tarım açısından önemli bir kent olmasıyla bağlantılıdır. Alt kısmında kuruluş tarihi, yani 1966 yazılı olan Antalyaspor logosunun ortasında, Anadolu Selçuklu Devleti'nden kalan Yivli Minare anlatılmıştır. Minarenin üzerindeki 3 çizgi Antalyaspor'u kuran 3 takımı anlatmaktadır. Ferokrom Spor, Yenikapı Su Spor, Işık Spor. Yanlardaki A ve S harfleri de Antalya ve Spor'u temsil etmektedir. 1934 yılında logosuna karar verilen Göztepe takımı, yalnızca futbol değil başta yelken olmak üzere bünyesinde birçok branş barındıran bir kulüptür. Bu sebepten de logosunun sol üst köşesine bu branşların simgesi olan kareler yerleştirildi. Merkez kısma ise, en ortaya gelecek şekilde futbol topu yerleştirildi. Dolayısıyla kulübün şimdiki logosu belirlenmiş oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.